Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte böyle bir oyun oynayacağız. Ee, adı işte ne bileyim bölüm bir işte böyle şey arkadaşlar. In Fear ee, yazarsanız işte böyle bir oyun çıkacak. İşte bölüm iki, bölüm üç falan var. Doktorun bir dakika lan. Dur bir. Kasıyor. Bölüm iki doktor ofisinin intikamı. Gardiyan hedef sensin. Yani böyle devam ediyor. Zombi kandan kurtul. İşte arkadaşlar. Ee, bunun için yedi bir şey yapmam lazım herhalde. Ee, arkadaşlar geçelim o zaman. Hmm. Oyun içi reklamları izleyebilmek gereken planı ve ipuçlarını alabilirsiniz. Tamam. Normal. Ben bu arkadaşlar öncesinde video çektim arkadaşlar. Ama şimdi bulamadım. Yani video çektim. Yanlış şey video çektim. Arkadaşlar öncesinde hayvan gibi korktum. Öncesinde şöyle yaptım arkadaşlar. Bir dakika. Niye ışık tutmuyor? Ha, bir dakika şuraya geleceğiz. Böyle kullanacağız. Bu ne diyecek? Bu ne? Bu ne? Falan diyorum arkadaşlar. Ha, korkmayın ya. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Hatalı çekim. Alt katta pil olabilir. Pil yok bu sefer ya. Green ne bize? Aa pil. Dur. Uğurlama falan var arkadaşlar. Yani ne bileyim. Bir dakika şurada bir şey var mı ya? Bir şey ol. Yok. Sen eve niye sadece pil koyar ya? Kör. Ben arkadaşlar gözümü kapatarak buraya geçmeye çalışacağım. Ben buradan geçerken arkadaşlar şöyle diyeyim, beş dakikalık video olacak. Ben buradan sağa doğru dönerken arkadaşlar çok bir şey oldu. O yüzden gözünü kapatın. Bir şey olmazsa vallahi arkadaşlar ciddiyim. Bir şey olmazsa olmaz yani. Siz gözünüzü gene kapatın. Tamam. Sakin olun arkadaşlar. Olmadı. Çünkü öncesinde anne arkadaşlar anneme seslendim. Pil. Ama alalım eşyamızı. Gözümüzü kapatıp yine Allah büyüktür tektir diyoruz gidiyoruz.
Olur. Bir şey yok, bir şey yok. Arkadaşlar ne güzel. Kısalım. Abi bu ne ya? Annem irtibat kurarken yaptığım şeye bak ya. Kaç dakika oldu? iki dakika lazım. Bana bir dakika lazım. Ha, ne yapacağız? Şu odaya bir şey vardı, bir dakika. Ne oldu şimdi? Ay ağzımıza mı yedik? Kafamı çevireceğim. Selamlar. Ben niye kafa sallıyorum lan? Gözümü kapatıyorum. Sağa dönüyorum. Dümdüz gidiyorum. Sola dönüyorum. Dümdüz gidiyorum. Kapıyı açıyorum. Açamıyorum. Arkadaşlar tam beş dakikalık olsun. Bu tanıtım videosu arkadaşlar, o yüzden. Zaten kırk yani saniyeler kalmış. Daha çok like gelirse arkadaşlar, bana gelirse bunu ciddi şekilde oynayacağım arkadaşlar. Yani tam ciddi veremiyorum çünkü hem hastayım da. Hemen hastayım arkadaşlar. Şimdi burada anahtarımız var arkadaşlar. Bu anahtarı öyle kullanıyoruz. Çekiyoruz böyle arkadaşlar. Tık tık. Yani arkadaşlar böyle. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayınız.